Merhabalar arkadaşlar, iyi günler. Bu videomuzda e, emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesinin yürürlüğe girmesiyle birlikte emekli olacak iki milyon iki yüz elli bin kişinin alacağı kıdem tazminatı ile ilgili bir e, hesaplama tablosuna yer vereceğiz. E, bilindiği üzere e, emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi gelecek ay en geç Şubat ayında, dün Bülent Turan söyledi. En geç Şubat ayında mecliste olacak ve Şubat ayının sonuna doğru yasalaşarak yürürlüğe girecek. E, beklentiler bu yönde. E, emekli olacak E Y T'liler e, çalıştığı süre boyunca, yani son iş yerinde çalıştığı süre boyunca ve aldığı brüt maaşa göre bir kıdem tazminatı alacak. E, asgari ücretle çalışan bir kişi eğer son iş yerinde bir yıldır çalışıyorsa dokuz bin dokuz yüz otuz iki lira kıdem tazminatı alacak. E, son iş yerinde iki yıldır çalışıyorsa on dokuz bin sekiz yüz altmış dört lira, son üç yıldır aynı yerde çalışıyorsa <clears throat> yirmi dokuz bin yedi yüz doksan altı lira kıdem tazminatı alacak. E, asgari ücretli beş yıldır aynı iş yerinde çalışıyorsa emekli olmadan önce kırk dokuz bin altı yüz altmış T L'lik bir kıdem tazminatı alacak. on yıldır çalışıyorsa doksan dokuz bin üç yüz yirmi, on beş yıl çalışıyorsa yüz kırk sekiz bin dokuz yüz seksen bir lira, yirmi yıl çalışıyorsa yüz doksan sekiz bin altı yüz kırk bir lira ve yirmi beş yıldır çalışıyorsa iki yüz kırk sekiz bin üç yüz bir liralık kıdem tazminatı alacak. Kıdem tazminatında tavan on dokuz bin dokuz yüz seksen iki lira, tabi bu brüt maaş, net maaş değil. Brüt maaşı on dokuz bin dokuz yüz seksen iki ve üzeri olanlar ise e, aynı iş yerinde beş yıldır çalışıyorsa doksan dokuz bin yüz elli altı lira bir kıdem tazminatı alacaklar. on yıldır çalışıyorlarsa yüz doksan sekiz bin üç yüz on iki lira, e, yirmi yıldır çalışıyorlarsa üç yüz doksan altı bin altı yüz yirmi üç lira alacaklar ve yirmi beş yıl üzeri çalışıyorlarsa aynı iş yerinde dört yüz doksan beş bin yedi yüz yetmiş dokuz liralık bir tazminat ödemesi alacaklar. E, tablonun detayları açıklama kısmındaki linkte arkadaşlar. Siz de aldığınız maaşı yorum kısmından brüt olarak yazın. E, elimizden geldiğince hesaplayıp sizlere bunun hakkında bir e, bilgi verelim. E, kanalımıza abone olarak E Y T haberlerinden bildirimle haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Öte yandan açıklama kısmındaki linklerden finans yedi nokta com mobil uygulamasını indirerek E Y T haberlerinden bildirimle haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler.